Arkadaşlar, bu dersimizin konusu Tanzimat şiiri. Tanzimat dönemi siyasi olarak Tanzimat Fermanı ile birlikte başlar. Mustafa Reşit Paşa 1839 yılında Gülhane Parkı'nda Tanzimat Fermanı ilan eder. Bu ferman Gülhane Parkı'nda okunduğundan dolayı Gülhane Hattı Hümayunu olarak da bilinir. Bu fermanla birlikte Osmanlı'da yenileşme hareketi başlar. Yenileşme hareketinin bir sonucu olarak edebiyatta Tanzimat dönemi ortaya çıkar. Tanzimat dönemi edebi olarak Şinasi ile Agah Efendi'nin 1860 yılında birlikte çıkardıkları Tercüman-ı Ahval gazetesi ile birlikte başlar. Tanzimat dönemi birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere ikiye ayrılır. Tanzimat Edebiyatı birinci dönem şiirinin özellikleri şunlardır. Bu dönem sanatçıları aynı zamanda siyasetle de ilgilenmiş, önemli makamlarda bulunmuş devlet adamlarıdır. Bu dönem sanatçıları halkı bilinçlendirmek, eğitmek, aydınlatmak için yola çıkmışlar. Bu yüzden sanat toplum içindir anlayışı benimsenmiştir. Divan edebiyatı eleştirilmiş, dilde sadeleşme savunulmuştur. Fakat bunlar eski kültürle yetiştiklerinden dolayı alışkanlıklarından vazgeçememişler ve dilde sadeleşme başarıya ulaşamamıştır. Halk edebiyatını, hece ölçüsünü savunmuşlar. Fakat hece ölçüsüyle yazılan birkaç şiir dışında şiirler aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Bu dönemde estetik ikinci plana atılıp toplumsal faydaya önem verilmiştir. Divan şiirindeki parça güzelliğinin yerine konu bütünlüğüne önem verilmiştir. Divan şiirinde şiirlere başlık verilmezdi. Bu dönemde şiirlere başlık verilmeye başlanmıştır. Divan edebiyatını eleştirmelerine rağmen onun etkisinden kurtulamamışlardır. Bu dönem şiirlerinin en önemli özelliği biçim olarak eski, içerik olarak yenidir. Bu dönemde şairler gazel, kaside, murabba, terkibi bent, şarkı gibi divan edebiyatı nazım biçimlerini kullanmaya devam etmişler. Şiirlerde nazım birimi olarak beyit, ölçü olarak aruz kullanılmıştır. Bu yüzden şiirler biçim olarak eskidir. Bu dönem şiirlerindeki asıl yenilik içeriktedir. O zamana kadar şiirimizde ele alınmayan vatan, millet, hak, hukuk, adalet, özgürlük, eşitlik gibi kavramlar şiirlerde işlenmiştir.
Tanzimat Edebiyatı birinci dönemi şairleri Şinasi, Namık Kemal ve Ziya Paşa'dır. Birinci dönem şairlerinden ilki Şinasi. Şinasi, Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'nın kurucusu sayılır. Edebiyatımızda yeniliğin öncüsü, ilklerin adamı olarak bilinir. 1849 yılında görevli olarak Paris'e gönderilir. Burada Batı Edebiyatını, özellikle Fransız Edebiyatını yakından tanıma fırsatı bulur. Yurda döndükten sonra Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'nı başlatmak için çaba sarf eder. Şairlik yönü zayıftır. Daha çok yenilikçi tarafıyla ön plana çıkmıştır. Şiirleri biçim olarak eski, içerik olarak yenidir. Şiirde vatan, millet, özgürlük, adalet gibi kavramları ilk kez işleyen Şinasi'dir. Divan şiirinin Arapça, Farsça kelime ve tamlamalarla yüklü ağır bir dili vardı. Şinasi, günlük konuşma dilinin edebiyat dili olması için çaba sarf etmiştir. Bu doğrultuda didaktik şiirler yazmıştır. Eserlerinde klasisizm etkisi görülür. Şinasi edebiyatımızda ilklerin sanatçısı olarak bilinir. İlk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval'i 1860 yılında Agah Efendi ile birlikte çıkarmıştır. Edebiyatımızda ilk makale olan Tercüman-ı Ahval Mukaddimesini kaleme almıştır. Bu makalede okuyucuya gazete ile ilgili bilgiler vermiştir. İlk kez noktalama işaretlerini kullanmıştır. İlk tiyatro olan Şair Evlenmesini yazmıştır. Fransız edebiyatından ilk şiir çevirilerini yapan Şinasi'dir. Eserleri şunlardır. Müntehebat-ı Eşar, şiirlerinin toplandığı kitabıdır. Şair Evlenmesi, görücü usulü ile evlenmeyi eleştirdiği bir komedidir. Edebiyatımızda ilk yerli tiyatrodur. Durubu Emsal-i Osmaniye, Türk atasözlerini topladığı kitabıdır. Tercüme-i Manzume ise La Fontaine, Racine, Fenelon gibi Fransız sanatçılarından yaptığı şiir çevirilerinin bulunduğu kitabıdır. Birinci dönem şairlerinden ikincisi Namık Kemal. Vatan aşkını, vatan sevgisini en iyi anlatan sanatçılardan biri olan Namık Kemal bu yüzden vatan şairi olarak adlandırılmıştır. Namık Kemal sadece bir şair, yazar değil, aynı zamanda dava ve mücadele insandır.
Dedesi tarafından yetiştirilmiştir. Özel dersler alarak Arapça, Farsça, Fransızca öğrenmiştir. İlk şiirlerini başta Lefkoşalı Galip olmak üzere divan şairlerinin etkisiyle yazmıştır. Şinasi ile tanıştıktan sonra yeni şiire yönelmiştir. Şinasi ile birlikte Tasvir-i Efkar gazetesini çıkarmıştır. Anayasal düzeni, demokrasiyi ve meşrutiyeti savunan Yeni Osmanlılar Cemiyeti'ne katıldıktan sonra hükümet ile arası açılmış, önce Paris'e ardından da Londra'ya kaçmıştır. Londra'da Ziya Paşa ile birlikte Hürriyet gazetesini çıkarmıştır. Affedilip yurda döndükten sonra İbret gazetesini çıkarmıştır. Vatan yahut Silistre adlı tiyatrosunun sahnelenmesinden sonra oyundan çıkan kalabalık bir grup galeyana gelerek "Yaşasın vatan, yaşasın Kemal" şeklinde sloganlar atarak Namık Kemal'in yaşadığı eve kadar yürümüştür. Bu karışıklığı ve kargaşayı bahane eden hükümet Namık Kemal'i Magosa'ya sürgüne göndermiştir. 38 aylık bu sürgün Namık Kemal için oldukça verimli geçmiş, birçok eserini bu sürgün sırasında kaleme almıştır. Affedilip yurda döndükten sonra ilk anayasayı, Kanun-u Esasi'yi hazırlayan komisyonda görev yapmıştır. Namık Kemal hükümet aleyhine sert eleştiriler yaptığı için önce mutasarrıf olarak Rodos'a, ardından Sakız'a gönderilmiş ve burada ölmüştür. Namık Kemal gazel, kaside, murabbalar yazmış. Birkaç şiiri dışında aruz ölçüsünü kullanmıştır. Bu yüzden şiirleri biçim olarak divan şiirine bağlıdır. Fakat içerik olarak yenidir. Hürriyet, eşitlik, adalet, vatan aşkı ve millet sevgisi gibi temaları işlemiştir. Hikaye dışında birçok türde eser vermiştir. Romantizm akımından etkilenmiştir. Sanatı halkı bilgilendirmek ve bilinçlendirmek için bir araç olarak kullanmış, sanat toplum içindir görüşünü benimsemiştir. İdealist bir mücadele insandır. Milli değerlerimize zarar vermeden batılılaşmayı savunmuştur.
Namık Kemal'in eserlerine baktığımızda öncelikle şiirleri hayattayken kitap olarak basılmamıştır. İki romanı vardır. Birinci romanı İntibah'tır. İntibah edebiyatımızdaki ilk edebi romandır. Romanın baş kahramanı Ali Bey'dir. Romanda temiz bir aile çocuğu olan Ali Bey'in Mahpeyker adında kötü bir kadınla tanışmasından sonra hayatının alt üst olması anlatılır. İkinci romanı Cezmi'dir. Cezmi edebiyatımızdaki ilk tarihi romandır. Bu romanda 2. Selim zamanında İran seferine katılan, aynı zamanda bilge ve şair olan Cezmi'nin kahramanlıkları anlatılır. Namık Kemal tiyatroya büyük önem vermiştir. Celaleddin Harzemşah isimli tiyatrosunun ön sözünde tiyatro ile ilgili görüşlerini açıklamıştır. Namık Kemal'e göre tiyatro bir eğlencedir fakat eğlencelerin en faydalısıdır. Vatan yahut Silistre edebiyatımızda sahnelenen ilk tiyatro eseridir. Bu eserin konusu kısaca şöyledir. 1853-1856 Türk-Rus Savaşı'nda İslam Bey gönüllü olarak cepheye gider. Ona aşık olan Zekiye erkek kılığına girerek İslam Bey'in ardından orduya katılır ve cepheye gider. Cephede yaşananlar bu eserde anlatılmakta. Zavallı Çocuk, Gülnihal, Akif Bey, Karabela diğer tiyatrolardır. Tahrib-i Harabat edebiyatımızdaki ilk eleştiridir. Ziya Paşa'yı eleştirmek için yazmıştır. Tahrib-i Harabat'ın devamı olarak Takibi kaleme almıştır. Celal Mukaddimesi ve Renan Müdafaanamesi eleştiri türündeki diğer eserlerdir. Ayrıca tarih ve biyografi türünde de eserleri vardır. Birinci dönem şairlerinden üçüncüsü Ziya Paşa. Ziya Paşa edebiyatımızda terkibi bent ve tercih bent şairi olarak tanınır. Katiplik, mutasarrıflık, valilik gibi üst düzey devlet görevlerinde bulunmuş bir siyasetçidir aynı zamanda. Yeni Osmanlılar Cemiyeti'ne katıldıktan sonra hükümet ile arası açılmış. 1867 yılında Namık Kemal ile birlikte önce Paris'e ardından Londra'ya kaçmışlardır. Burada birlikte Hürriyet gazetesini çıkarmışlardır.
Ziya Paşa divan şiirinde Nabi ile başlayan hakimane şiirin son büyük temsilcisidir. Ziya Paşa her ne kadar düşünce yönüyle yenilikçi olsa da duygusal olarak eskiden kopamamış, tanzimat şairleri içerisinde eskiye yani divan şiirine en bağlı isimdir. Şiirlerinde insanın, toplumun, zamanın bozuk, kusurlu yönlerini güçlü bir hiciv ile ele almıştır. Ayrıca Ziya Paşa'nın hayatında ikilik göze çarpar. Şiir ve inşa makalesinde halk şiirini savunur ve bizim gerçek edebiyatımızın halk edebiyatı olduğunu söyler. Fakat yaklaşık 6 yıl sonra yayımladığı Harabat adlı antolojinin ön sözünde ise halk edebiyatını eleştirir ve divan edebiyatını göklere çıkarır. Bunun üzerine Namık Kemal'le arası açılır. Namık Kemal, Ziya Paşa'yı eleştirmek için edebiyatımızdaki ilk eleştiri olan Tahrib Harabat'ı, ardından da Takibi kaleme alır. Ziya Paşa asıl şöhreti terkibi bendiyle yakalamıştır. Divan şairi Bağdat Ruhiye naziri olarak yazdığı bu eser Türk Edebiyatı'nın en seçkin şiirlerinden biri olmuştur. Ziya Paşa şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmıştır. Fakat heceyle yazdığı birkaç türkü denemesi de vardır. Eserleri şunlardır. Öncelikle Ziya Paşa edebiyatımızda terkibi bent ve tercih bent şairi olarak tanınır. Terkib bent ve tercih bende geçen birçok beyit günümüzde atasözü gibi kullanılmakta. Şiirleri ölümünden sonra Eş'ar-ı Ziya olarak bir araya getirilmiştir. Şiir ve inşa halk edebiyatını savunduğu makalesidir. Harabat, divan edebiyatından seçme şiirlerin olduğu 3 ciltlik bir antolojidir. Ayrıca Harabat'ın ön sözünde halk edebiyatını eleştirmiş, divan edebiyatına övgüler dizmiştir.
Zafername Girit kuşatmasında başarısız olan Sadrazam Ali Paşa'yı eleştirmek için yazdığı eserdir. Rüya adlı eseri karşılıklı konuşmalar biçiminde oluşmakta. Bu yüzden edebiyatımızda röportaj türünün ilk örneği olarak kabul edilir. Defteri Amal anı türündeki eserdir. Ziya Paşa ayrıca Jean-Jacques Rousseau hayrandır. Jean-Jacques Rousseau'nun çocuk eğitimiyle ilgili kitabı Emil'i tercüme etmiştir.